Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere BOYA M1 yaka mikrofonunu tanıtacağım. Bu mikrofonu YouTube videolarımı çekmek için kullanacağım. Neden BOYA M1 yaka mikrofonunu tercih ettim? Çünkü BOYA M1 yaka mikrofonu muadillerine göre daha uygun fiyatlı ve daha kaliteli ses sunan bir mikrofon. Birçok mikrofon markası var. Bunların içinde en önemlileri Rode, Shure gibi mikrofon markaları. Bunlar çok kaliteli ürünler üretiyorlar ve aynı zamanda fiyatlar da buna bağlı olarak çok yüksek. BOYA ortalama bir kaliteyi, ortalamanın üstünde bir kaliteyi hatta iyi fiyata sunan bir marka, kaliteli bir ürün. Genel olarak kullanıcı yorumları olumlu ve iyi dönüşler almış bir mikrofon. Dilerseniz gelin hep birlikte bu mikrofonu açalım. İçinden neler çıkıyor bakalım. BOYA M1 yaka mikrofonu. Kutunun içerisinden üzerinde markanın adı yazılı olan suni deri bir kılıf içerisine çıktı mikrofonumuz. Bu çok güzel bir düşünce olmuş. Mikrofonu kullandıktan sonra saklamak için ekstra bir yer aramaya gerek yok. Çantaların gözüne oraya buraya koyup zarar gelmesini de önler bu şekilde. Kutunun içinden ayrıca şöyle bir garanti kağıdı ve kullanma kılavuzu çıkıyor. Kullanma kılavuzu İngilizce arkadaşlar. Hemen hızlıca bir göz atıyorum. Evet arkadaşlar, mikrofonumuzu kılıfından çıkarıyorum. Şimdi paketten neler çıktı? Şöyle bir bakalım. Mikrofonumuz 6 metre uzunluğunda kablosu. Asıl işimizi yapacak olan şu mikrofon başlığı gördüğünüz gibi. Güç ünitesi üzerinde bir switch var. Bu switch ile kamerayla kullanacağımız zaman kamera konumuna getiriyoruz switch'i. Akıllı telefonlarla kullanacağımız zaman off smartphone konumunda olması gerekiyor. Daha büyük enerji kapasitesine sahip cihazlarda kullanılabiliyor bu jack sayesinde. Mikrofonumuz 1000 ohm'a kadar dayanıklı. Paketin içerisinden bir adet LR44 pil de çıkıyor. Mikrofon için sünger başlık ve bir adet metal yaka klipsi. Pilimizi cihazımıza takalım. Açtığımız zaman burada artı ve eksi kutupları gösteriyor. Buna dikkat ederek takmak lazım. Cihaz alüminyum bir gövdeye sahip. Sağlamlık açısından önemli bir nokta. Şöyle kemere veya herhangi bir yere takmak için güzel bir ayrıntı şu da.
Sünger başlığımızı takalım. Sünger başlığı tam olarak aşağıya indirmiyoruz. Şöyle şurada klipsimizi takacağımız bir yer var. Klipsimizi geçiriyoruz. Evet, klipsin takması da kolay. Şu şekilde taktım. Videonun bundan sonraki kısmında yaka mikrofonunu kullanmaya başlayacağım. Bu şekilde ses kalitesini de bir noktada test etmiş olacağız. Mikrofonu kullanmaya başladım. Şu an mikrofondan sesimi alıyorsunuz. Teknik özelliklere kısaca bakacak olursak, bu cihazın frekans aralığı 65 Hz ile 18 kHz arasında. Sinyal gürültü oranı 74 desibel. Duyarlılık eksi 30 desibel ile artı eksi 3 desibel aralığında. 3.5 inç stereo veya 6.3'lük jackla birlikte 1000 ohm ve altındaki hemen hemen tüm kamera, fotoğraf makinesi, telefon gibi cihazlarla rahatlıkla kullanılabileceğini gösteriyor. Pil olarak LR44 pil kullanılıyor. Kablo uzunluğu 6 metre. Bu sayede kameradan, telefondan çok uzak bir noktada bile rahatlıkla kaliteli bir ses kaydı alabiliyoruz. Yani kamerayı güzel bir noktaya konumlandırıp yaklaşık 5 metreye kadar daha uzak bir mesafede durup kayıt alabiliriz. Bu önemli bir detay. Cihazın ağırlığı söylediğim gibi yaklaşık olarak 20 gram ağırlığında. Dezavantaj olarak şunu söyleyebilirim. Kablo uzun olduğundan kullandıktan sonra toparlamazsanız düğümlenme ihtimali var veya başka birisine kullanması için verdiğinizde dikkat etmezse yine aynı şekilde kablo düğümlenmiş olarak geri gelebilir. İyi bir ses imkanı sunan bu cihaz uygun fiyatlı bir cihaz. Peki genel olarak fiyatlar ne durumda bugün itibariyle ona bir bakalım. İlk olarak Hepsiburada'dan bakıyorum. Şu an 160 TL civarında bir fiyatı var. Cimri.com'dan bakıyorum. En ucuz Trendyol'da 136 lira bir fiyatı var. N11'de 140 lira. Gitti gidiyor da 150 lira. Hepsi burada da 150 lira. Amazon Türkiye'de 160 lira. Çiçek Sepeti'nde de satılıyormuş. Çiçek Sepeti alanı genişletmiş. 160 lira. En pahalı seçenek PTT AVM'de 322 lira.
Genel olarak cihazla alakalı bilgileri verdiğimi düşünüyorum. Unuttuğum, atladığım veya aklıma gelmeyen noktalar varsa, sizin sormak istedikleriniz varsa aşağıya yorumlara yazarsanız içtenlikle cevap verebilirim. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.